Merhaba arkadaşlar, ben Gülşah. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 dakikalık makyaj challenge yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve küçük zil işaretini tıklamayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım mı? Hemen süreyi başlatıyorum. Öncelikle fondötenden başlayalım. İzlemesi çok zevkli oluyor ama bakalım yapması da o kadar zevkli olacak mı arkadaşlar? Bir dakika geçiyor bile. Çok çabuk geçiyor. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki demek ki arkadaşlar. Gerçekten. Evet, şimdi kapatıcımızı uygulayalım. Bir dakika geçmiş bile. İzlemesi zevkliydi ama yapması biraz <laughs> zor gibi. Evet. Şimdi pudraya gelelim. Hadi. Allığımızı sürelim arkadaşlar. Aydınlatıcı kullanabilir miyiz? 2 dakika. 2 dakika arkadaşlar. 2 dakika oldu bile. Evet. Far. Çok hafif bir far uygulaması yapalım. Yetişecek mi? Evet.
Ruju da sürersek. Evet, ben tamamım. Bitti. <laughs> Evet, çok heyecanlıydı arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıydı benim için. İzlemesi çok zevkli ama yapması gerçekten zormuş. 3 dakikalık makyajda ancak bu kadar yapabildim. Bronzer uygulayamadım, kaş kalemi uygulayamadım, kaş maskarası kullanacaktım, onlar olmadı. Eyeliner yok, kaş kalemi yok. Ama elimizdeki bu kadar. Yani 3 dakikada makyaj bu kadar arkadaşlar. Nasıl buldunuz makyajımı? Umarım videomu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve küçük zil işaretini tıklamayı unutmayın lütfen. Eğer beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı da unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.